Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Kayseri'yi beş kez ziyaret etmişlerdir. Ulu Önder'in Kayseri'ye ilk gelişlerinin tarihi olan on dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihi Kayseri halkı tarafından büyük bir gururla kutlanmaktadır. Bu haklı gurur, Türk Kurtuluş Savaşı'nın planlandığı en kritik günlerde tecelli eden ziyaretin öneminden kaynaklanmaktadır. Bu tarihi vakanın ayrıntıları Kayseri için ve milli tarihimiz için önem taşımaktadır. Ulu Önder'in on dokuz Aralık'ta başlayan ve yirmi bir Aralık'ta sona eren Kayseri gezisinde neler olmuştu? Ulu Önder kimlerle buluştu, neler söyledi, nereleri ziyaret etti? Bütün bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. on dokuz Aralık'ta Sivas'tan Kayseri'ye hareket edildi. on dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'tan Kayseri'ye hareket eden heyette Mustafa Kemal Atatürk, Mazhar Müfit Kansu, Hüsrev Gerede, Hüseyin Rauf Orbay, Doktor Refik Saydam, Hakkı Behiç, Rüstem, Şeyh Feyzi Efendi, yaverleri Cevat Abbas Gürer, Muzaffer Kılıç, Bedri ve başka şahıslar da bulunmaktadır. Heyeti temsiliye üyesi olan Mazhar Müfit Kansu hatıralarında Sivas'tan Kayseri'ye gelişin serüvenini şöyle anlatır. Sivas'tan hareketimizden sonra bir köprü başına geldik. Doğru gidilirse bu yol Tokat ve Amasya'ya gidiyordu. Sola dönerek köprü geçilecek olursa bu da Kayseri yolu idi. Tabii biz sola saptık. Bir müddet sonra ismi hatırımda kalmayan bir köye geldik. Köyden hareketimizden sonra bir dağın kenarından geçen şose üzerinden dağı aşarak oldukça zahmetli geçtik. Nihayet kar ve buzdan çok eziyet çekerek on dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü Kayseri'ye yaklaşmaktaydık. Mazhar Müfit Kansu'nun içerisinde bulunduğu eski otomobilin üç defa iç lastiklerinin parçalanması sonucunda araçları yolda kalmış. Çok çetin kış şartlarında diğer ekipten geri kalmışlar ve kara saplanan arabayı kurtarmak için Taşçızade Mehmet Efendi, Amerikan Koleji'nden bir kamyon bulmuş ve arabadakiler kurtarılmış ve gece saat yirmi üç sıralarında Kayseri'ye getirilmişlerdir. Kayseri'de hava çok soğuktu ve kar serpiştiriyordu. Halk çok kalabalıktı. Mustafa Kemal Paşa ve beraberindekiler ise on dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda akşam saatlerinde Kayseri'ye ulaşmışlardır. Oldukça soğuk bir gündür. Yerler tamamen buzla kaplıdır ve gün boyu devam eden kar yağışı aralıklarla sürmektedir. bin sekiz yüz doksan dokuz doğumlu olan Ahmet Hilmi Güçlü'nün ifadesine göre Atatürk'ün geleceğini öğrenen halk soğuğa ve kar yağışına aldırmadan yollara dökülmüştür. Çifte kümbetlere kadar yolun iki yanını doldurmuşlar, atlılar ise çok daha uzaklara gitmişlerdi. Vakit akşam üzeriydi ve Atatürk'ü yolunda ölmeye hazırız paşam sözleriyle alkışlıyorlardı.
Akşam İmamzade Raşit Ağa'nın evinde misafir edildi demektedir. Atatürk eski bir Ford arabaya binmişti. Hemen halkın içine karıştı ve yürüyerek şehre geldi. O tarihte jandarma kaleminde yazıcı olan Talaslı Gazi Türkcan ise Ömer Çelebi'ye şunları ifade etmiştir. Ben o zaman jandarma kaleminde yazıcı erdim. Jandarma kumandanımız Binbaşı Hayri Bey ve jandarma bölük kumandanımız da Yüzbaşı Ali Tatip Bey'di. Atatürk'ün geleceğini ilk olarak Yüzbaşı Tatip Bey o sabah bize söyledi. Kumarlı'ya kadar yolun her iki yanı asker ve jandarmayla koruyucu tedbir alınmıştı. Vakit ikindi üzeri yani akşam yakınıydı. Halk çifte kümbetlere kadar yolun iki yanını tutmuştu ve çok kalabalıktı. Atatürk eski bir Ford araba ile geldi. Halk ile yavaş yavaş yürüyerek geldi. Şimdiki stadyumun yanında küçük hacı deve kurban etti. Hava çok soğuktu ve hafif hafif de kar atıştırmaktaydı. Kayserililer atayı cirit oynayarak karşıladılar. O zamanlar on sekiz yaşında bir delikanlı olan Alioğlu Osman Bakkalbaşı, Atatürk'ü karşılayan atlılar arasında bulunduğunu bildirdiği gibi Ali Büyükgöncü de atlılar arasında bulunduğunu bildirmiş ve o günü şöyle anlatmıştır. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının geleceği haber duyulunca sabahın erken saatinde beş yüz altı yüz kadar atlı toplanarak yola çıktık. Yaya karşılayıcılar pek çoktu. Çifte kümbetlerden şimdiki hükümet meydanına kadar yolun iki yanı insanla doluydu. Atlılar cirit oynayarak yol boyu çok ileri açıldık. Ben ve bir atlı arkadaşım çok daha giderek Kayırhanı'nda karşıladık. Mustafa Kemal beyaz renkte bir arabadaydı. Hava çok soğuktu. Çifte kümbetlere gelince Mustafa Kemal Paşa arabadan indi. Yolun her iki yanındaki halkı selamlayarak belediyeye kadar yürüyerek geldiler. Şehre giriş yeri olan ve şimdiki stadyumun yanında Küçük Hacı bir deveyi kurban olarak kesti. Belediyeye geldiklerinde vakit akşam namazı vaktiydi. Belediyeden ayrıldıktan sonra eşraftan İmamzade Raşit Ağa'nın evine gitti ve orada misafir kaldılar. Bu ev yapısı ve mobilyası bakımından şehrin en iyi eviydi. Emir Eri Ali Çavuş Atatürk'ün Kayseri'ye geldiğinde halka kısa bir konuşma yaptığından da bahseder. Atatürk halka kısa ve heyecanlı bir konuşma yaptı. Halk coşmuştu. Atatürk'ün nutkuna bir ilkokul çocuğunun cevap vermesi hepimizin gözlerini yaşartmıştı. Mini mini çocuk, kan aksa, can çıksa geri dönmeyeceğiz geri. Damarlarımızda taşıdığımız ecdat kanı. Allah hakkı için başaracağız bu işi. Şiiri ile sözlerini bitirdiği zaman Atatürk eğilerek çocuğu okşayıp öptü ve halkın duyacağı bir şekilde biz bu işe Allah'ın yardımıyla başladık.
İnşallah memleketimizi kurtararak yarının gençliği olan sizlere emanet edeceğiz demişti. Kayseri halkının yaşa, var ol sesleri ve alkışları Atatürk gibi hepimizi memnun etmişti. Kayseri cenge hazırdı. Atatürk, İmamzade Raşit Ağa'nın evinde kaldı. Kansu'nun hatıralarında Raşit Efendi konağı ile ilgili şu ifadeler yer almaktadır. Kayseri'ye vasıl olan Mustafa Kemal Paşa, İmamzade Raşit Ağa'nın hanesinde misafir edilmiş, ben ve Hüsrev Bey de bu evde kalacak surette hazırlık yapılmış. Rauf Bey, Nuh Efendi'nin hanesinde ve diğer arkadaşlarla diğer zevatın hanelerine misafir edilmişler. Mustafa Kemal Paşa, arkadaşlarım gelmeden sofraya oturmam deyince bir kamyon ve kafi jandarma ile yolda kalanlara yardıma çıkılmıştı. Nihayet kara saplanan otomobil kurtarılmış ve gece yarısına bir saat kala Kansu ve arkadaşları kamyonun arkasına bağlanan arabaları ile birlikte şehre giriş yapmışlardır. Kansu, Kayseri'de Atatürk'ün yanına gelmiştir ve aralarında geçen konuşmayı şöyle nakletmektedir. Donacak haldeydik. Paşayı hazırlanmış sofraya oturmamış, gezinmekte bulduk. Merak ile aman yahu nerede kaldınız, merak içindeyim dedi. Ben de bizi bırakıp kaçtınız, bu olur mu dedim. Ne bileyim arkadan yavaş yavaş geliyordunuz, kara saplandığınızı zannettim. Neyse geçmiş olsun. Bu havalarda bu kırık dökük otomobillerle bundan daha iyi seyahat mümkün olur mu dedi. Biraz ısındık ve sofraya oturduk. Paşa'nın güzel hikayeleriyle çektiklerimizi unutarak güle güle yemek yedik. Ertesi gün Kayseri'de kalacaktık. Ziyaret edilecek yerler vardı. Gece yarısını geçmiş idi ki yatak odalarına çekildik. Paşa sağdaki odada, ben karşıdaki odada, Hüsrev Bey de yanımdaki odada mükemmel ve çok rahat yapılmış yataklara kavuştuk. Odalar yanan sobalarla mükemmel tezyin edilmişti. Rahat uyuduk. Raşit Ağa'nın misafirperverliğini unutamıyorum. O yıllarda yokluk ve ümitsizlik hüküm sürüyordu. Atatürk'ün Kayseri'ye geldiği bin dokuz yüz on dokuz yılı aslında Türk milleti için kara yılların arasında yer alıyordu. Yurdun dört bir yanı işgal altındadır. Türk ordusu dağıtılmış, elinden silahı ve cephanesi alınmıştır. Halk umutsuz ve yorgundur. Fakirlik bir yandan, salgın hastalıklar diğer taraftan halkı yıpratırken, Türk halkı yurdunun işgal edişinin derin üzüntüsü içindedir. Ahmet Hilmi Kalaç o yılların Kayseri'sini anlatırken aslında yurdun genel durumundan da manzaralar çizmektedir. Hükümet otoritesi çok zayıflamış, adeta yok denecek derecede asayiş bozulmuş, soygunculuk, şekabet eksik değildi. İaşe darlığı, bilhassa un ve ekmek buhranı şiddetle devam ediyordu. Ticaret hayatı felç bir halde herkes bir endişe ve ümitsizlik halindeydi.
Bu sıkıntılı dönemde belediye başkanlığı yapmış olan Ahmet Rıfat Bey hatıralarında şöyle diyor. Birinci Dünya Savaşı içinde akşamdan ekmek bekleyip sabaha çıkanları, çıkamayıp ölenleri gördüm. Ölenleri kaldırdım ve kalanların yaralarına merhem olmaya çalıştım. yirmi üç bin nüfusa kadar belediyeden ekmek temin etmeye çalıştım. Belediyenin kokmuş olduğu için el koyup toprağa gömdüğü etleri yiyenleri, salhanede kesilen koyunların kanlarını dilleriyle yalayanları görmüştüm. bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar elde ettiği hububatın büyük bir bölümünü üçüncü Ordu'ya sevk eden Kayseri, dört yüz bin kilo pastırma üreterek yine üçüncü Ordu'ya göndermişti.